Güzel bir galibiyetle çeyrek finale çıktınız. Maç hakkındaki yorumlarınız ve çeyrek final hakkındaki yorumlarınız nelerdir?
Vallahi işte bayramdan önce aslında bu maçı oynayacaktık. Müsait olamadık. Rakiple anlaşmalı bayram sonuna bıraktık maçı. İlk yarı güzeldi. İlk 10-15 dakika güzel arada gitti geldi top. Sonradan tecrübemizi konuşturduk. Öncelikle rakibi tebrik ediyorum. Şimşekler takımını tebrik ediyorum. Kendi takımıma da teşekkür ediyorum. Herkes bugün üzerine düşen görevi yaptı. Onur olsun, Celil Çınar olsun, Serdar abi olsun.
Serdar abi olsun.
Yani bütün takımdaki herkes defansıyla, orta sahasıyla, ilerisiyle herkes üstüne düşeni yaptı.
Herkes canla başla.
Hakkımız olan bir galibiyetti. Çeyrek finaldeki rakibimiz sanırım Az Çamlıca. Star Çamlıca, özür diliyorum. Ona da hazırlanıp geleceğiz. Full kadromuzla önümüzdeki maçlara bakacağız.
Kaptanımın da dediği gibi gayet güzel bir galibiyet oldu. Hani çeyrek finale yükseliş maçına <laughs> hakkını fazlasıyla verdiğimizi düşünüyorum. Rakip dedikleri gibi evet güzel fair play çerçevesinde bir oyun oynandı. Güzel bir oyundu. Farklı kazandık. Beklemiyorduk açıkçası.
Aynen.
Herkese buradan hodri meydan diyorum. Finalde görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Tebrikler tekrardan.
Teşekkür.